Tamam, açalım, tamam. Tamamdır, tamam, tamamdır.
Daha rahat görüntü alırsınız. Hep beraber geri dönürseniz daha iyi görüntü alırsınız.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! Gezi şehitleri onurumuzdur.
Gezi şehitleri onurumuzdur. Gezi şehitleri onurumuzdur.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Gazeteci arkadaşlar biraz daha yukarıdan görüntü alsanız herkes için daha iyi olacak. Biraz daha yukarı. Biraz daha yukarı. Biraz daha yukarı.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Arkadaşlar, yedinci yılında Gezi'yi, onurlu mücadelemizi anmak için toplandık. Şimdi Gezi şehitleri meclisinde, bu memleketin özgürlüğü mücadelesinde güneşe uğradığımız tüm yoldaşlarımızın anısına hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ethem Sarısülük! Yaşıyor! Ahmet Atakan! Yaşıyor! Ali İsmail Korkmaz! Yaşıyor! Abdullah Can Cömert! Yaşıyor! Mehmet Ayvalıtaş! Yaşıyor! Medeni Yıldırım! Yaşıyor! Hasan Selim Gedik! Yaşıyor! Fadime Ayvalıtaş! Yaşıyor! Mehmet İstif! Yaşıyor! Berkin Elvan! Yaşıyor! Berkin Elvan! Yaşıyor! Berkin Elvan! Yaşıyor! Gezi'de düşene, dövüşene bin selam! Gezi'de düşene, dövüşene bin selam! Gezi'de düşene, dövüşene.
Arkadaşlar biraz kenara mı çekilsek ya?
Arkadaşlar biraz daha mesafe açarsanız sizler için de daha kolay olacak. Biraz daha mesafe açabilir miyiz arkadaşlar? Biraz daha mesafe açalım.
Hadi gelin.
Evet. Arkadaşlar, basın emekçisi arkadaşlar, sizler için mesafenin açılması lazım. Lütfen mesafeyi açar mısınız? Bu bir basın açıklaması değil. Bizler Taksim'e varmadan basın açıklaması yapmıyoruz. Sekiz yıldır, onun da öncesinde Taksim Dayanışması Türkiye'de eşi kaybetmedi. Kullanılmasının önündeki tüm engelleri, tüm engelleri ve tüm engelleyenleri bir kere daha kınıyoruz.
Gezi yedi yaşında. Haklıydık, haklıyız. Dayanışma yaşatır, dayanışma ile kazanacağız. yedi sene önce talanın ülkenin kalbindeki meydana kadar inmeye niyetlenmesiyle milyonlarca insan, milyonlarca insan kenti, doğayı, emeği, kardeşliği savunmak, eşitliği, özgürlüğü ve adaleti kazanmak için seksen ilde, tüm Türkiye'de seksen ilde sokağa çıktı. Çünkü bu sistem üretimden değil, tüketimden besleniyor. Sadece doğayı betonla değiştirmiyor, insanı da tüketiyor. Sağlık hizmeti isteyen hastanın elinde sadaka sıkıştıran, kadını hayatın içinden, istihdamdan çekip eve kapatan, işçinin sağlığını değil, inşaatların hızını önemseyen, nitelikli eğitimi bir ayrıcalık haline sokan, emeklilik hakkını mezara erteleyen, fikirleri tutsak etmeye çalışan, halkı ayrıştıran, ötekileştiren, kutuplaştıran bu düzene karşı artık susma mecburiyetini tanımadığımız kitlesel bir haykırış, halkın artık yeter çığlığıydı. Gezi üzerindeki baskıdan kurtulmaya çalışan, eşitsizliğe karşı çıkan halkın derin bir nefesiydi. O nefesi gazla boğmak istediniz. Gezi direnişinin anısını kirletmeye dahi niyetlendiniz. Tenezzül ettiniz. Milyonlarca öznesi Gezi üzerindeki baskıdan kurtulmaya çalışan, eşitsizliğe karşı çıkan halkın derin bir nefesiydi. O nefesi gazla boğmak istediniz. Gezi direnişinin anısını kirletmeye dahi niyetlendiniz. Milyonlarca öznesi, nesnesi, şahidi olan Gezi'yi tek bir düzgün delil dahi ortaya koymadan yargılamaya cüret ettiniz. Gezi'de hayatını kaybedenleri unutturabileceğinizi, ailelerini, yaralıları uzattığınız adli süreçlerle yıldırabileceğinizi sandınız. Hukukçuları, siyasetçileri, akademisyenleri, gazetecileri, müzisyenleri tutukluyor, meslek örgütlerini susturmaya çalışıyor. Üçüncü havalimanı, köprüler derken doğal varlıklarımızı her gün daha da tahrip ediyor. Parsel parsel tüm varlıklarımızı beşli çeteye peşkeş çekiyor. Halkın iradesini kayyumlarla gasp etmeye kalkıyorsunuz. Oysa Gezi'nin tüm talepleri haklıydı. Şimdi o haklılıkla sınanıyorsunuz. Bir deprem oldu ve deprem sonrası toplanma alanlarını yok ettiğinizi saklayamadınız.
Hala bir mayın üzerinde oturuyoruz. Her seferinde yeniden uyarıyoruz, yeniden uyarıyoruz. Haklıyız, biliyorsunuz. Haklıyız, biliyorsunuz. Topraktan, tarımdan, tohumdan hem kendi elinizi hem de kol kanat gerdiğiniz şirketlerin elini çekin dedik. Kuruttuğunuz dereler, yok ettiğiniz tarım arazileri derken gün geldi, soğanın kilosu on liraya çıktı, on liraya. Bunu dile getirmeyi bile yasaklamaya kalktınız. Açlık yasak tanır mı? Açlık yasak tanır mı? Saklayamazsınız. Haklıydık. Sonucunu yaşıyorsunuz. Sonucunu yaşadınız.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Dünyayı kasıp kavuran salgın sermaye düzeninizi sarstı. Gezi'nin öğretisi dayanışmaya, dayanışmaya, dayanışmaya sığınmak zorunda kaldınız. Bugün insanlar komşusu açken tok yatmıyor, ekmeğini bölüşüyorsa, ücretsiz, ücretsiz yapmadığınız temel ihtiyaçların faturalarını el verip hep birlikte ödemeye çalışıyorsa, sokağa çıkması yasaklananların ihtiyaçlarını karşılıyorsa eğer, herkes hep birlikte çalışmak zorunda kalanı yormamaya çalışıyor. Marketleri talan etmiyor. Acil ihtiyaç dışında hastaneleri meşgul etmiyorsa siz dediniz diye değil. Bu dayanışma ruhu yedi sene önce milyonlar tarafından bizzat yaşandığı, tecrübe edildiği ve öğrenildiği içindir. Nitelikli ve kamusal sağlık hizmetine sahip çıktık. Bu halk tüm sağlık emekçilerine, onlar da halka sahip çıktı. Hepimiz iyi değilsek, hiçbirimiz iyi değiliz dedik. Yedi yıl önce de, şimdi de tekrar ediyoruz. Hepimiz iyi değilsek, hiçbirimiz iyi değiliz. Gezi'de Berken'i, Ethem'i, Medeni'yi, Ali İsmail'i, Hasan Ferit'i, Abdullah'ı, Ahmet'i ve Mehmet'i bizden ayıran karanlıkla George Floyd'u, George Floyd kardeşimizin nefesini kesen aynı karanlıktır. O gün de bugün bunun karşısındaydık. Bugün de tam karşısındayız. Barışçıl direniş her yerde haktır. Aramızdaki binlerce kilometreye rağmen biz bir aradayız. Bu daha
Başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bugün bu maskeye, bugün bu maskeye, bu maskeye herkes saygı duyuyorsa, her biriniz bu maskeyi takıyorsanız, bu maskenin hayatta olan bağını Gezi direnişinden öğrendiğimiz, Gezi direnişinden bildiğimiz, Gezi direnişinde sizlere de öğrettiğimiz içindir. Bir zamanlar yargıladığınız bu mahkemelere muhtaç kalmanız da sizlere dert olsun. Gezi haklılığımızdır. Tarihte her geçen gün bunu ispatlamaktadır. Gezi bu halkın onurudur. Onurumuzla yaşayacağız. Pandemi sürüyor. Fiziksel olarak ayrı kalsak da kalplerimiz birlikte atıyor. Gezi'nin dayanışma öğretisine, gücüne güveniyoruz. Gezi bu toprakların eşitlik, özgürlük, adalet umududur. Gezi bu toprakların eşitlik, özgürlük, adalet imkanıdır. Hayat ancak Gezi'ye sığar, dayanışma yaşatır, dayanışma kazanacak. bir Haziran iki bin yirmi Taksim Dayanışması.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Değerli arkadaşlar, bugün buradaki sınırlı sayıda insanı biz çağırdık. İnsanlarımızın, halkımızın can güvenliğini her zaman gözettik, yine gözetiyoruz. Pandemi koşullarında ailelerimiz burada değil ama buradalar, aramızdalar. Büyüklerimiz burada değil ama aramızdalar. Hep birlikte mücadele ediyoruz. Hep birlikte güneşli günler göreceğiz. Birlikte mücadele edeceğiz. Birlikte kazanacağız.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Kurtuluş yok, tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok, tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok, tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Gezi'de düşene, dövüşene bin selam.
Gezi'de düşene, dövüşene bin selam. Gezi'de düşene, dövüşene bin selam. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, biz sesimizi Türkiye'nin merkezinde ifade edeceğiz. Taksim Meydanı'nda, Kızılay Meydanı'nda, Gündoğdu Meydanı'nda,